Arkadaşlar merhabalar. Bu renk seçme ve nesne şekil tanıma ile ilgili bir robot geliştiriyoruz. Ürün seçmesi için biliyorsunuz. Bununla ilgili yazılım kısmını tamamladık. Donanımı da tamamladık. Ee, şöyle göstereyim. Fabrikalarda e, konveyörün sağında solunda çalışan e, insanların yaptığı işi yapan e, işi süreci yürütecek otomatik e, bir e, robot sistemi. Şu an görsel olarak e, bizim e, süreci anlayabilmemiz için e, yavaş çalıştırıyoruz. Burada kusurlu olarak tanımlamış olduğumuz burada bir tane tuzumuz var. Diğerleri de kusursuz. E, kusur oranı çok yüksek olduğu için e, kusursuz olanları seçecek burada. Kusurlu olanların sayısı çok çünkü. Şimdi geliyor kusursuz olan üzerine vakumla içerisine çekiyor. Şu an çekme işlemini yaptı. Ondan sonra ikinciyi çekti içerisine ve üçüncüyü çekti içerisine. Yani buradaki robot ve robot yazılım, sayısal görüntü işleme komple bizim kendi özgün ürünümüz. Bununla ilgili sipariş vermek isteyen olursa e, siparişler alabiliriz. E, süreç yani daha yüksek hızlı, yüksek kapasiteli makine olarak inşallah üretmeye başlayacağız bunları. Sistem bu arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.